Herkes winleyebilir. İda bile winleyebilir ya.
Bir dakika, Kane'i saymıyorsun, mermisi yok.
Aa, The Wolf gitti.
Çok iyi.
Bravo. Bravo. Bravo İda.
Şimdi.
Şimdi abi bizim de kafamızı göstermemiz lazım.
Aynen öyle.
Takım arkadaşlarını şu anda Kaybetmiş durumda İstanbul
Hadi oğlum be.
Aldık mı?
Avantajını kaybetmiş.
Çok güzelsin Loxy be. Çok güzelsin be Loxy.
Tam istediğimiz gibi, tam istediğimiz gibi.
Çok güzelsin Loxy.
Hadi Sylas, bir tane oradan çek be.
Abi orayı bitirsek çok güzel olur.
Doğru İstanbul Wildcats Nexus'a doğru bombasını gönderdi Sylas.
Sylas çok güzel bomba atıyor ya.
Gelmeye başladı.
Loxy çok güzel sürünüyor. Hadi oğlum be. Loxy kilidi açacak, seyret bak.
Kane de gitti abi. Frozen tek.
Hadi.
Bize doğru mu gelecekler?
Hadi şimdi sıra bizde abi.
Hareketlenmek de isteyebilirler mi diye bakıyorum. 9. alan
Yaklaşabildikleri kadar yaklaşıyorlar ama o airdrop sanki avantaj bir tık bizde mi?
Spor'da zor pozisyonda uzun süredir hayatta kaldı.
<coughs> Loxy'de de var bomba.
Araçları var ama yani bir koruma
Ah be. Hadi Sylas, gördün onu.
Yani birinin eğim tutup
Oo, kötü yer aldı.
Frozen yer onu ama. Frozen yer onu.
Geliyor bir dakika.
Şimdi Frozen
Frozen'ın altı bombası var. Yemesi lazım onu. Aman dikkat, aman dikkat. Çok güzel.
Görmedim ama onu nasıl görmedi ya?
Bravo Sylas, Frozen gitti. Oyna baba al win'i. Oyna baba al win'i. Hak ettin. Al Loxy! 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 Loxy!
Bu neydi?
Helal be! Mua!
Ama dedim abi.
Mükino!
Vallahi dedim ya.
Üzerinde bir mermilik hasar var. Bu arada Beşiktaş Black'ten
Abi gelmeyin işte, vururuz abi, gelmeyin vururuz ya. Abi tezgah lan bu. Tezgah lan bu. Sylas!
Beşiktaş Black kadrosu
Bravo takım, bravo. Çok güzel.
Bu arada Lost.
Çok güzel White. Çok güzelsin White.
White iyisin.
Çok güzelsin. Abi vallahi geçti.
Kaçtı cana bakar mısın? Ama kiti yok.
Kiti yok, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Ama Sylas geliyor. Sylas geliyor. Sylas geliyor. Sylas geldi. Sylas burada.
Çok iyi.
Pozisyon artık
Çekti DBS'i.
Ya. Yılan reisi ya.
Atma be oğlum be.
Abi.
Canı yok. Vallahi 1v1.
Lan son anda Abi kitsizlik.
Abi kit yok.
Bir kiti olsa.
Yani burayı savunamadı
GMT mi aldı? Tamam, çok güzel. Emre'yi çektik. GMT kaldıracak. Geçerken o adamı vursak güzel olur. Bak bize değil o kill. O kill bize değil. Alırsan güzel olur. Adamı al önce. Tamam. Hayır ya. Smash yandan alsan onu. Rayz aldı. Çok güzel. Oğlum bunların bir dakika. PF nerede?
GMT Kafkas'tan bir isim ve Paradise Fire'dan iki oyuncu var.
Abi.
Oyunun sonunda.
Voleye yandı mı o? Yandı mı o? Yandı, vur onu. Vur onu.
Kendisini kuzeye doğru attı.
Çok güzel.
Biraz sıkıntıya sokabilir.
2 de oradan 10. Bir kill.
Isim de yakalandı Hartman'le birlikte
Çöpe gitti. Burada olduğunu zannediyoruz. Lootlarımızı yapalım. Alalım lootları.
Ama tabii ki bu iki takım
Ne yapıyoruz oğlum, birbirimize bomba atıyoruz.
S2G Espor'da olduğu bir gerçek.
Yani Tecrübeyle alakalı yani burada bir iş var.
Marso yaşıyor mu karşıda?
Anladı oyunda.
Yaşamasın. Marso yaşıyor. Sıkıntı. Allah'tan rip yok.
Çıktı. Yani skorunu 8'e kadar yükselttiler.
Marso geliyor.
Son iki oyuncuyu da yakalarlarsa 20 puanlık bir maç geçirmiş olur.
S2G Espor aşağı tarafa doğru hamleleri yapacak.
Reis sağında oğlum adam.
Yakalamayı başardı.
Hadi.
Tek bir var.
Nice.
Marso.
Çok iyisiniz.
O da yakaladı.
Lazımdı.
Güzel ya.
Lazımdı.
Galibiyet almayı başarıyor.
Bu lazımdı. Ellerine sağlık. 10 kill 11 diye düşünüyorduk. Bir kill'i kaçırdık. Hadi.
Yani,
Hepsi hareket ediyor abi, nasıl düşürecek?
Bambaşka duruma sebebiyet verdi. Şimdi Rayz yükseltiyle beraber 4 tane İstanbul Oyuncularına tepeden bakıyor.
Ya hata yapmak istemiyor şu an, bayağı iyi bir fırsat yani.
Bu bölgede sakin bir şekilde durmaya devam ediyor Rayz.
Şimdi İstanbul Wildcats Next'dan sürpriz var.
Çok güzel.
Helal İkisi yakaladı.
Adam!
İkiyi de buldu Rayz.
Bomba atacaklar. Bomba atacaklar Rayz.
Bir göz kırptı adeta. İki oyuncuyu birden yakalamayı başardı. Rayz'e doğru gelen bombalar var.
Çok iyi.
Bu arada Rayz'in önünde oyuncuların düşmemiş olması onlar için büyük bir avantaj oldu diyebiliriz ama Kane bu sefer kendisini aşağı taraftan güzel bir
Tamam. Hayır, hayır. Ya. Abi,
Of.
bombayla takım arkadaşlarının takasını alıyor.
O alan içerisinde o birazcık unutturdu gibi. Yani ikincilik sanki Hov'la yakın gibi.
Hayır.
Çok güzel.
Haydi lan.
Bakalım. Şimdi Rayz Beastix'i yere çekti ama sonrasında Tron takım arkadaşının takasını almayı başararak o da Rayz'i yere düşürdü.
Abi, yapma.
Yavaş yavaş Gayet de oyunu hareketlendirdi.
Tamam.
Calse
Havul da aldık. Çok güzelsin çocuk.
Çok iyisin oğlum sen.
Yapar mıyız lan bu işi? Çok zor.
Oldu böylelikle Rayz'i yerden kaldırırken Howle Spor'un elendiği haberi
Çok zor ama.
Hadi lan, lütfen.
bizlerle iki takım oyun sonundayız.
Kaldır, hızlı kaldır,
Ya.
Son mücadelesi.
9. alan artık.
Sasuke önden izliyorsun Sasuke.
9. alan. Natix bu arada Rayz'i yakaladı. 2-2'ye geldi pozisyon. Şimdi Svesh'in canı da bir hayli az.
Hayır, helal sana.
Çok güzel.
Natix'i yakaladı.
Çok iyisin oğlum.
İnanılmaz pozisyon 2'ye 1'e geldi. S2G Ve sporda bir isim Tron Kalse'ye doğru
Hayır, hayır lütfen.
Kanka önden izleme Sasuke, durdur bir saniye.
gönderdiği bir bomba var. Yok gelen bu bombada. Smash takım arkadaşı Kalse'nin yanına doğru yaklaştı.
Tamam.
Hadi lan.
Tron takım arkadaşını Natix'i kaldırmaya çalışıyordu. Şimdi iptal etti.
Sağa bakar mıyız?
Gelen
Smash vur, smash vur, smash vur.
Smash vur onu.
Savunma yapmaya çalışacak. Çok heyecanlı bir oyun sonu 2'ye 1 pozisyonda Tron'un üzerine doğru mermiler gönderiliyor. Kalse'nin
Yes.
Son saniyede Smash.
Baba buradan nasıl aldık beni?
Ben de anlamadım. Ben de anlamadım nasıl win aldık buradan.
Gerçekten
Oğlum, harbiden lan.
Elindeki galibiyeti kaybetti. Acayip ekstra çıkarttı.
Fena bir evet kaybetti. Biz de kazanmayı bildik.
Bomba geliyor.
Fırsat bulabilir.
Solkay'a bomba vurdu.
Gelen bir bomba var bu arada.
Çok bomba geliyor Solkay'a. Beşiktaş'ta ne bomba varmış lan.
Arka tarafta kaldı Kecth. Solkay Grozası ile birlikte ayak oyunları hava yardım paketinin arkasında izliyoruz. Gelen bir yanıcı da var ama Solkay kendisini
Hadi oğlum çocuklar. Hadi oğlum çocuklar.
Yani inanılmaz şu anda 9. alanın tamamen kapanması.
Kane'in smoke'unun bitmesi lazım. Kane'in smoke'u bitti. Oğlum bizim canların niye hepsi az?
Ama bakalım kazanan takım kim olacak? Beşiktaş Black 7 skoru var. Tospik ön tarafta. Kane'e doğru mermileri gönderdi ama açığa çıktığı anda
Kane yakalandı. 3 vs 2.
Gelebilir ama
3 vs 2 çıkacaklar. Alan bizde, çıkacaklar.
Karşısında 3 oyuncu var Beşiktaş Black oyuncularının mermiler gönderiliyor.
Hadi Hadi oğlum.
Kim kime domdoma bir pozisyon. Fire Flux kazanmayı başarıyor. Yani bir an
Allah'ım içimin yağları eridi, yeter ya oğlum.
Böyle kime gidiyor anlamakta zorluk çektim ama
Nice, mükemmelsiniz ya.
Başardı.
Bölgesi bir hayli rahatladı. Bu aslında
Çok iyi oğlum Storm. Storm aldı onu.
Birazcık yağ sürüyor.
5 kilo oldu. Storm aldı. Helal oğlum size. İşte bu, işte bu.
Mücadeleye veda etti. Son 4 takım 11 oyuncu.
Abi o bomba yakın kalmayın, yakın durmayın gençler.
Papara Supermassive uzun süredir buradaki pozisyonu korumaya çalışıyordu. Şimdi 4'e 4 bir savaş izleyeceğiz. Buranın kazananı haritanı kazanmak için çok büyük bir avantaj sahibi olacak.
Ah,
Sevian ilk düşürmeyi takımına kazandırdı. Rookie'nin de canı azdı. Rookie de yere çekildi. Dokunmanın da canı çok az. Futkaos'ta oyuncuların canı çok az.
Yani Çok taş gibi savunma yaptılar.
Yerde iki oyuncu var.
Gerçekten taş gibi savunma yaptılar. İyi bomba attılar. Bu arada Storm da yerde kaldı. Oradaki skoru Solkay almayı başardı. Futkaos'un da yani orada durumu çok kötü.
Ah. Ellerine sağlık. Sıkıntı yok.
Evet,
Sıkıntı yok. Dördüncülük.
Fireflux
Hangar ekmeği yedi dediğimiz gibi oldu, gördün mü?
Geç fark